Şu anda biz e, örneğin o genelgeye uygun olarak e, fazla mesaileri kaldırdık. Bundan sonra herkes sekiz saat çalışacak. E, cumartesi pazar çalışana mesai yapmayacağız. E, hafta içinde izinli yapacağız. E, dolayısıyla bu e, çalışanın e, ciddi bir kaybı söz konusu olacak. Belediye de bundan e, işte e, iktidarın e, arzu ettiği anlamda bir tasarruf etmiş olacak. E, ama yapılacak iş azalacak. E, belki parklar daha az sulanacak. Asfalt, mesela asfalt e, ihalemizi yapıp yapmamayı düşünüyoruz. Şu anda arkadaşlar çalışıyor. Sanki e, sadece yama ihalesi yapmak suretiyle e, bu seneyi geçiştirelim. E, serim asfaltı dediğimiz sıfırdan e, asfalt yapma işinden vazgeçelim gibi bir niyetimiz var. E, onu e, nasıl hayata geçiririz? Henüz karar vermiş değiliz ama